Kahvede oturduk ya geçen hafta.
Sanki Allah'tan bahsetmek suçmuş gibi hemen keser önümü. Ahirette nasıl hesap verecek bilemiyorum yani. Çok korkunç bir şey. Allah'tan bahsedeceğim, bir dakika o mevzu açma diyor. Haşa ve kella. İnsanların yaptıkları, insanlar yapıyormuş gibi anlatmaya çalışıyor. Bak kendisi ders yapıyor, ders yapan o değil.
Evet.
Allah dersi sahneye koyuyor, onun bedeniyle. O ders yaptığını zannediyor. Bunu öğrenmek istemiyorlar işte. Çünkü bizim konu girdiği zaman işin içerisine, bu konuda kainatta tek tasarrufçu Allah olduğu için kimsenin herhangi meziyeti olmadığı ortaya çıkıyor. Bir peygamber dahi tebliğ yapmış değildir katiyen. Peygamberin varlığıyla tebliğ Allah yapmıştır. Onu bedensel olarak sahnede tutmuş, tebliği o yapmıştır. Koskoca bir kainat nasıl idare ediyor biliyor musunuz? Bak bunu bilmemiz lazım yani. Nasıl Hacivat Karagöz'ü oynatırlar perde arkasında. Ama öndeki çocuklar Hacivat Karagöz kavga ediyor zanneder.
Evet.
Onlar konuşuyor zanneder. Ama büyükler kafasını bilen, kullananlar ne derler? Yoklarlar. Onlar cansız şeyler. Yani işte ana, o olay, o, o olay
Hayır bak bunu, bunu hiç unutmuyorum ben abi. Bak Cenab-ı Allah Peygamber Efendimiz'e buyurdu ya, sen attığın vakit sen atmadın.
aynı. Sen atmadın, ben attım diyor Allah. Bu kadar.
Toprak atıyor, gözleri görmüyor. Diyor ama sen atmadın diyor.
Heh.
Lakin Allah attı diyor.
Ha, bu atma nasıl oldu? Onu söyleyelim. Bu atma şu oldu. Bütün kainat fiziki yapı itibariyle Allah'ın yaratmasıyla varlıkta duruyor. Yani nasıl televizyondaki görüntü yayına tabidir. Görüntü kendi kendine gelmez oraya. Yayın devam ettikçe görüntü devam eder. Kainatta kudreti ilahiyle varlık devam ediyor. Evet. Bakın. Bu bir Müslümanın ezbere bilmesi gereken bir şey bu. Çünkü bütün bir kainat mahluktur. Allah'ın kudreti tesirini çektiği an bir şey kalmaz. Peygamber'in söylüyor bin dört yüz sene evvelden. Allah vardı, hiçbir şey yoktu. Şu anda da öyledir diyor. Tek varlık var, Allah'tır.
Allah Allah'tan başka.
Bütün mahluka hepsi mahluktur. Varlık sadece Allah'tır. Biz varız ama varlık değiliz. Biz varız. Var ettiği için Cenab-ı Hak varız. Ama bu varlığın bir an vücudu sabit değil. Bir an kudret durmasa, kudret çekse yok ortada bir şey. Sadece Allah var. O yüzden la ilahe illallah deniyor işte. Allah'tan başka ne yok?
Silah yok.
İlah yoktur değil onun manası. İlahın manası orada nedir biliyor musunuz?
Allah'tan başka
Kelime-i şehadetle geçeceğiz öteki ama ne yüzle geçeceğiz? Manası bilmeden gidiyor insanlar oraya. La ilahe manası
Allah bir,
Allah'tan başka.
Allah bir de, o denmez. Doğru bir şeydir, caiz değil yani. Allah tektir.
Allah tek.
Ama Allah ismi Cenab-ı Hakk'ın kendisi değildir bakın. İsmidir.
İsmidir, kendisi değil.
Senin nasıl ismin şey?
Evet.
Kendin değilsin.
Evet.
Muha- tanıtımdır o. Allah'ın kendisi ahattır, tektir. Tek bir varlıktır yani. O yüzden diyor ki bak, kul huvallah. De ki o Allah'tır. Nasıl bir Allah? Cevap, Allahu ehad. Ehad olan bir Allah.
Ehad ne demek? Nasıl bir şey ehad? Allahu Samed. Samed olan bir ehad. Ne demek Samed? Lem yelid ve lem yuled. Tasarrufu tabi olmayan. Yaratıma tabi olmayan. İşte bu. Allah demek, ehad, Allah demek Cenab-ı Hakk'ın ismi demek, lafzı celal. Kudreti ilahi ile kendisini tanıtır Allah. Kendisini göstererek tanıtmaz. Saltanatı rububiyet dediğimiz kainattaki yaptığı işlerle kendisini gösterir. Aynı bir galeriyle bir galeri sahibi kendisini tanıtması gibi. Kendisi yok ortada, göstermez. Zatını göstermez. İşlerini gösterir. Şu anda sohbetimizi yapan da o. Aramızda muhabbet yaratan o bak.
Cenneti alada da kendisini Allah söyledi.
Gösterecek. Ama ehad olarak görmeyeceğiz. Ne şekilde göstermek istiyorsa öyle göreceğiz. Çünkü mahluk olduğumuz için Allah'ı bir Allah'ta olması lazım ki görsünler birbirlerini. Yani aynı cinsten şeyler birbirini görebilir.
Aynı cinsten.
Aynı cinsten olması lazım.
Yani insanın yanında insan aynı.
Bu ne gibidir biliyor musun? Bak bu misali aklınızda tutun. Ahirete gitmeden kıymetli bir konudur bu. Bir bilgisayar mühendisi olarak düşünün kendinizi. Zaten bir bilgisayar mühendisi bir kainat yapsa ekranda, bilgisayarda, aylar, gökler, güneşler vesaire dünyayı koysa, insanları üzerine yerleştirse, onlara hayat kaderlerini çizse programda. Tamam. Şimdi o kainat içerisinde, ekran içindeki kainat nereye bağlı? Mouse'a bağlı. Mouse'la yapıldı o, değil mi? O kainatta en ufak bir hareket mouse'tan kaynaklanır. Mouse hareket etmeden orada bir hareket olmaz. Şimdi o kainat içerisindeki o ekrandaki insanlar, insan mouse'la hazırlanan o insanlar programcıyı bilmiyorlar. Onları şuurlu olarak düşünelim. Tamam. Onlar kendi aralarında kendilerine varlık zannederler. Çünkü programcıyı bilmiyorlar. Başka bir varlık görmemişler. Gerçek varlığı görmemişler. Kendi sanallıklarının sanal olduğunu bilmezler onlar. Çünkü kıyaslayacak bir şey yok ortada. Ama ne zaman programcı kendini tanıtsa ona, bak sizi ben yapayım, benim varlığım böyle de şöyle de böyle de, o zaman kendi sanallıkları ortaya çıkar. Kendini sanal olduğunu o zaman fark ederler. Aynen bunun gibi bak. Kısmen bunun gibi diyeyim hatta. Allah diyor ki yerde gökte ne varsa diyor. Ne varsa. Siz kendinize varlık zannediyorsunuz ama diyor. Ne varsa diyor bak onun mahlukudur diyor. Onun hükmü altındadır, tasarrufu altındadır, yönetimindedir. Ve onların hepsi mahluktur diyor. Sık sık söylüyor Allah bunu. Mahluk demek benim yaratmamla varlık sahnesi siz duruyorsunuz. Samed olan benim. Siz samed değilsiniz. Siz yaratıma tabisiniz. Samed olan benim. Ben yaratıma tabi değilim. Niye? Çünkü ben ahadım. Gerçek varlığım. Kendinden varım ben. Kayyum. Bizzat kayyumum.
Bak bunlar konuşturulmuyor. Bana anlatmamı istemiyorlar. Allah tanınacak, tanıdıkları vakit kendilerinin bütün meziyetleri ortadan kalkacak. Çünkü kimsenin bir şey yaptığı yok. Kainatta peygamber, melek dahi hiçbir şey yapmıyor. Bakın melek vahiy indirmiş diyoruz ya, bunlar Allah saltanatının icabı söylenen şeyler. Saltanatı rububiyetin, tabi saltanatı uluhiyetin muhteşemliği, izahlardır bunlar. Mesela Kur'an-ı Kerim nazil olduğu vakit Peygamberimiz heyecandan dilini tebliğ ediyor, acele ezberlemek istiyor. Allah onu acele bih diyor, acele etme, dilini tebliğ edip durma. Onu oraya yerleştirecek olan benim diyor.
Şimdi şey gibi yani bir oyun gibi mesela sahnede oyun oynanıyor. Oyunu yazan var mesela, bizler oynuyoruz öyle mi?
O oynattırıyor. Heh.
Oynattırıyor yani oyunu.
Biz şimdi onu oynattırdığı oyunu seyrediyor sadece. Biz esasında Allah'ın bak şu el kol hareketleri, onu yarattığı filan bize seyrettiriyor. Çünkü bu beden içerisinde insanın kendisi ruh olarak duruyor. O yüzden insanlar bilmediği bir mevzu var. Onu muhakkak açıklayalım. Üç tane sual soruyoruz biz konu anlaşılsın diye. Bir, insanın ruhu var mıdır?
Var.
Peki bu vücut bize Allah'a emaneti midir? Peki Allah müsaade etmese bu eli buraya kadar uzatabilir miyim? Herhangi bir şey alıp verebilir miyiz müsaade etmese? Bak şimdi sizin ikinizde de üç tane şirk virüsü var. Şirk içindesiniz şu anda siz. Yani bu şirki Allah affetmezse imandan, imandan olursunuz. Biliyor musunuz? Biliyor muydun?
Biliyor, bilmiyorduk.
Allah bu sohbeti nasip etti. Allah beni inşallah kullanacak sahnede. Sizin bunları bilmenizi istiyor Cenab-ı Hak. Bir, insanın ruhu yoktur. Ben böyle dedim vakit bazı kardeşler abi ruh yoktur dedin, temin diyorlar. Hayır, ruh yoktur değil. Ruh vardır. Allah Kur'an-ı Kerim'de ayet indirmiş. De ki sana ruhtan soruyorlar. Ruh olmaz olur mu? Ruh var. İnsanın ruhu yoktur. Neden? Çünkü insanın kendi aslı ruhtur. Aslı ruhtur. Ana rahminde Allah ona bir ceset hazırladı. Bebek olarak. Hücreden. Seni dördüncü ayda içine yerleştirdi. Neden? Çünkü bu maddi alemde Allah'ın nimetlerine istifade etmen, Allah'ın imtihan etmesi için bu maddi alemde irtibat kurman için böyle maddi cesede ihtiyaç vardı. Bunu ana rahminde inşa etti. Seni içine koydu. Dokuz ay içerisinde o robotu tamamladı. Seni robotla beraber dışarı çıkardı. Bebek olarak. Ama sen onun içinde artık hapis oldun. Nereye kadar? Ölüm anına kadar. Kimin ölümüne kadar? İnsanın değil. Cesedin ölümüne kadar. İnsan ölmeyecek çünkü.
Evet.
Sadece yaşam boyutu değişiyor. O yüzden Kur'an-ı Kerim'de Allah diyor ki kül nefsin zâikatul mevt diyor bak. Her nefes ölecektir demiyor. Ölümü tadacaktır diyor. İşte biz bundan anlıyoruz ki ölüm ayrı, hayat ayrı bir olay değil. Ayrı ayrı şeyler değil. Ölüm hayatın içerisinde bir yaşanan olaydır sadece.
Sırf hayat var. Hayat onu, hayatın akışı içerisinde ölüm olayını tadıyorsun, seyrediyorsun, ona muhatap oluyorsun, yoluna devam ediyorsun. Ölüm olayı bu. Yani biz cesetten ayırdığımız vakit, ölüm tahakkuk ettiği vakit, bedenden kalktığımızda bakacağız yerde bir tane daha beden var. E bu ne? Bu ne? Şaşaş kalacağız. Orada şaşmamak için Peygamber diyor ki, ölmeden ölünüz, bunu hayattaki yakalayın diyor bak. Çünkü bu beden Allah'ın algı olarak bize sunmuş olduğu, ruhumuza algı olarak sunmuş olduğu bir bedendir bu. Bütün zaten ilim adamlarıyla Allah bunu artık ispatını yaptı, ortaya koydu. Bütün kainat hologramiktir, algıdan ibarettir. Allah'ın yaratmasıyla vücutta duruyor yani. Bir varlığı yok. Allah dilerse bu vücudu binlerce yapacak. Ahirette öyle olacak zaten. Bir anda yüz bin yerde olacaksınız. İşte bak, insan ruhu ahirette binlerce çeşit yerde olacak aynı anda. Ölüm anında bunun ilk versiyonunu göreceğiz biz. Nasıl göreceğiz? Bir daha bakacağız. Aynı aynada nasıl görüyoruz kendimizi? Ayna olayı budur zaten. Bakacağız, bir tane daha var benden. İşte ayna olayını millete anlatıyoruz biz. Şaşıp kalıyor. Ayna olayı senin ayna, o ayna esasında cam onlar perde olarak önümüze yaratılıyor. Yani esas aynadan dolayı görmüyoruz biz. O taraftan bize kendini seyrediyorsun. İki tanesi o esnada. Bu sırdır. Aynada büyük sır var işte. Bu ne gibidir? Onu da söyleyeyim size. Nasıl rüya görüyorsunuz? Rüyanızda kendinizi seyretmiyor musunuz?
Evet, seyrediyor.
Demek iki taneymişim. Bak görüyor musun? Rüyayı Allah niye yaratıyor? Ahirete, anla, ahirete antrenmandır.
Kendimizi anlayalım diye.
Ahireti anlayalım diye. Ahireti. İşte rüyada kendini nasıl seyrediyorsa ölüm anında bir bakacaksın, dünya rüyamış meğersem.
Dünya rüya.
Tak başka boyuta geçti. Şimdi bunu anlamanın formülü insanın bedenle hiçbir alakası yok. Beden her an Allah'ın senin hizmetine sunduğu bir araçtır. Maddi bir araç ve her sene Allah bunu değiştiriyor. Her sene elli milyon öldürüyor. yüz sene önce var, bir senede tamamen değişiyor. Tıbbi izahlarda iki defa değişiyor. Biz bir defa diyelim, kafa karışmasın.
Bütün hücreler
Yani bir seneki sen ceset olarak aynısı değil. Katiyen al fotoğraflara bak, göreceksin zaten. Bebekten bu yana kadar her sene bir fotoğraf çeksen yetmiş sene yetmiş tane sen çıkarsın. Hangisi sen? Hiçbirisi. Sen onun içindesin. O değişmekte olan vücut şu anda Allah'ımızın eline bakın. İşte bizim cüz'i irade payımız, biz bir şey Allah'tan talep ediyoruz, o da o işi yapıyor kudretiyle. Hani az evvel vücut emanet dedik ya, büyük yalan. İkinci virüs bu. Büyük yalan. Emanet falan değil. Biz emaneten bunun içinde duruyoruz. Tam tersi. Tam tersi.
yanlış söylüyor.
Milleti yutturmuşlar. Vücut bize emanet diye. Niye? Çünkü Allah'tan kopacak ki rahat yaşayabilsin. Anlıyor musun? Yani Allah onu yaratmış, hesabı gelince bir hesap vereceğiz biz ona. Allah'la bağlantıyı koparmak maksadıyla söylenmiş bunlar hep.
Bu büyük bir ihanettir Allah'a karşı. Çünkü bir insan vücudunu Allah bana vermiş dediği vakit haşa ve kella Allah'ın kendi üzerine her an yapmış olduğu muameleyi, tasarrufları göremez. Göremez. Mümkün değil böyle bir şey. Niye? Allah kendisine izin veriyor zannediyor. İşte üçüncü yalan da bu izin. Allah bana izin veriyor deniyor ya. Allah kimse izin vermiyor. Al işte o teminki okuduğun ayette. Ey Resulüm attın mı ki sen atmadın. Ben attım derken Allah bunu kastediyor. Sen sadece atmayı istedin benden. Atma olayını ben yarattım. Nasıl yarattım? Yerden toprağı alma olayını tut, ordunun yüzüne fırlatmaya kadar. Hepsini ben yaptım diyor Cenab-ı Hak. Sen de benim yaptığımı seyrettin diyor. Diğerleri de seni seyretti. Onlara tembihliyor. Sakın Resulullah'a vermeyin böyle bir şey diyor. Hatta bundan bir evvelki ayette diyor ki siz öldürdünüz ama diyor, siz öldürmediniz diyor. Hayır ve lakin Allah diyor. Allah ben, ben öldürdüm. Doğrudan doğruya. Bakın bu hakikatler bilinmeden mümin olamazsınız. Müslüman kalırsınız.
Hep senaryo anlatıyor.
Çünkü şirkten kurtulamazsınız. Bak şu anlattıklarım içerisinde anlatıyorum değil mi şimdi size ben şunları? Anlatıyorum değil mi? Anlatıyorum değil mi?
Anlatıyor.
Heh.
Anlatıyor.
Anlatıyor işte.
Sen
Görüyor musun?
Anlattırıyor yani.
anlatmıyorsun, anlatıyor, anlattırıyor.
Aynen. Kime anlattırıyor?
Kullan.
Bana anlattırmıyor. Bak dikkatli olun. Anlatma işini bende yaratıyor. Ben memnuniyetle karşılıyorum. Şu anda teybi konuştuğu gibi ağzından bunları bizzat kendisi çıkarıyor. Kudretiyle. Ve size de duyuran o. Siz duymuyorsunuz.
Bizim devamlı yapmamız şey ne mesela burada?
Hı?
Devamlı her şeyi her şeyde Cenab-ı Allah'ın yaptığını seyrediyorsun.
Seyrediyorsun. İşte Bismillah manası bu.
He.
Bismillah manası onu da millete uyutmuşlar. Allah adıyla başlarım demişler. Şirkin daniskasını işlemişler. Allah'ın adıyla başlarım şirktir doğrudan doğruya. Daha Eûzü de başlamışlar şirke girmeye. Eûzü çekerken ne diyorlar biliyor musun? Ne demek Eûzü manası?
Kovulmuş şeytandan Allah'a sınırım.
Evet. İşi girdin şirke. Allah'a sığınıyormuş. Bak sanki şeytan bir ilah da haşa ve kella. Allah'ın mahlukundan Allah'a sığınır mı insan?
Öyle bilirdik biz işte.
Ama rahatsız olmamız lazım. Hiç Allah'tan şeytan, şeytan memnun bile oluyor. Sen her evuzu çektikçe şeytan daha çok musallat oluyor sana. Memnun ediyorsun. Daha doğrusu Allah musallat ediyor. Yanlış evzunun manası, yevzunun manası Allah'ım kovmuş olduğun lanet şeytan var ya, onu bana saldırtmandan, bana musallat etmenden sana sığınıyorum demektir. Allah'ım şeytanı bana musallat etmenden sana sığınıyorum demektir. Daha net manası da niçin sığınıyoruz? Onun gibi olmaktan korktuğumuz için sığınıyoruz. O vakit genel manası ne oluyor? Gerçek manası Allah'ım şeytanı aşmaktan sana sığınıyorum demektir.
Yani bu fiillere sahip çıkıp da şeytan gibi olmaktan sana sığınırım demektir. Kur'an mı okuyoruz? Eûzü Besmele çekiyor. Adam manası bilmiyorsa Kur'an okurken günaha giriyor, şirke giriyor. Çünkü Kur'an'daki mana bu konuyu bilmektir. Adam Kur'an okurken kendi okuyorum zannediyor. Halbuki Allah ona o ibadeti lütfediyor. Görmesi Allah'ın yaratmasıdır. O fikri ona veren Allah'tır, imanı veren Allah'tır. O sadece kabul etmiştir bunu. Allah da uyguluyordur onu. Kur'an okurken adam şirke giriyor bakın. Korkunç bir şey bu.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Allah'ım şeytanı bana musallat etmenden sana sığınırım demektir. Yani Allah'ta Allah'a sığınacağız.
Evet. Tamamını söyleyeceksin.
Musallat etmenden
Allah diyor korkacaksınız benden korkun, ayet var. Bu ayeti anlamıyor insanların çoğu işte. Kimseden korkmak yok. Korktun bakın şirke girersin. İşte neden korkacaksın? Korktuğun o şeyi sana musallat etmenden Allah'a sığınacaksın.
Şeytanlaşma, şeytanlar şerrinden sana sığınacağız.
Hayır, şeytanlar şerrinden sığınırız denir mi? Allah'ım şeytanı bana musallat etmenden sığınıyorum. Şeytanla yaratacağın, ha?
şeytanı bana musallat etmenden sana sığınıyorum.
Şeytanla yaratacağın şerler, şerlerden sana sığınıyorum.
Şeytanla yaratacağın şeylerden.
Evet.
Allah sapıttırmasın, şaşırttırmasın.
İşte bunları bilin, bakın bak söylüyorum, bir daha bir araya geldiğimiz gelmemiz ayrı konu. Yani bu konunun muhakkak bilinmesi lazım ki çok vicdani ve aklı bir şeydir. İlim istemez bu yani. Akıl işi bu iş. Akıllar çok rahat anlaşılacak. Mesela bunun mantığı nedir bak. Bu şu, e, fiillerin mantığı. Senin içinde dalak, ciğer, böbrek, kalp bir teşkilat yok mu? Bunlar kimi, kim yerleştirdi buraya? Allah. Kim çalıştırıyor?
Allah.
Allah. Bütün bunların neticesi bu elini uzatıp bu bardağı almak oluyor. Değil mi?
Neticesi.
Neticesi. Bak bunların neticesi bu fiil oluyor. Biz bunları Allah'a veriyoruz. Buna diyoruz ki Allah bize izin veriyor diyoruz. Böyle palavra şey olur mu? Ne mantık? Hayır. Biz bunu zaten alırken almayla bizim alakamız yok. Biz almayı istiyoruz sadece.
Talep.
Almayı talep ediyoruz. Allah da böyle oraya götürüyor. Bu ne gibidir? Şunun gibidir. Bak bunu aklınıza tutun. İki tane misal vermiş olacağım size. Bu, bunlar dönüş noktasıdır insan için. Teminki verdiğim bir sanal alemle, Allah'la, Halık'la mahluk arasındaki farkı anlamak için de o programda ekranda yapılan kainat olayı bütün bir hilkat olduğu gibi mahluktur. Allah'ın yaratması olabilir. Tek varlık Allah'tır. Bir de bu misal şudur. Bir robot var diyorlar, tamam. Siz bu motor robotun içine girin, bu robot sahibi siz ne isterseniz anında görüntü yapacak. Sizin bu robota haberiniz bile yok. Mükemmelliğini bilemiyorsunuz. Ama öyle bir robot ki robot sahibi siz ne istiyorsunuz anında görüntü yapıyor. İçine yerleştiriliyorsunuz. Size deniliyor ki orada bir ekran var, monitör. Biz sana orada istek listesi sunacağız, menü. Yapacağın işleri sunacağız. Sana olsun veya olmasın diyeceksin. O da aklen, aklen söyleyecek. Yani fiili bir şey olmayacak içeride, robotun içinde. Oturuyorsun, tam o esnada robotun gözlerinden dışarı bakarken çay vesaire kurabiye su geliyor. Tamam mı? Önüne bir ikram geliyor. Masa üzerine. Hemen ekrana bakıyorsun. Diyor ki sana istesen çayı iç, soğutma diyor.
Öyle bir yazılım düşüyor. Sen doğru diyorsun. Sen tasdikler tasdikler bir bakıyorsun robotta hareket oluyor. Robotun eli doğru çay bardağına gidiyor ve alıyor onu. Doğru alıyor, çay bardağını robotun içine boşaltıyor. Senin çayla hiçbir alakan olmuyor bu esnada. Sen bunu sadece seyrediyorsun. Tam ama bu esnada bir şey oluyor. Çay, bu robota boşaltılırken o içtiğin şey neyse onun lezzeti geliyor sana. Çay lezzeti geliyor diyelim. Çay lezzeti sana geliyor. Halbuki çayla senin temasın bile olmaz bak. Dolayısıyla bu esnada robot sahibi de bu işi sen yaptığın zannını veriyor. İşte sen hislerinle hareket edersen, aklını kullanmazsan senin hedefin o çayı içmekti. Ve bu da gerçekleşti. Etrafa da bakıyorum, bu iş yapan müdahale kimse yok. Olayın içinde bir tek sen varsın zaten en yakın. Robotun içinde. Orada robota, robot sahibine karşı müthiş bir haksızlık ediyorsun. Küstahlık ediyorsun. Onun yapmış olduğu bu ikramı kendine mal etmiş oluyorsun. Ama aklını biraz kullansan desen ki ya ben bu pasta cöreği zaten size getirirse getirdi önüme benim. Onun geldiğinden de ben nasıl geldiğini de bilmiyorum. Geldi. Ama ben onu sadece almak istedim bu bardak çayı. Ondan sonra hiç karışmadım ki.